Ekranların sevilen oyuncusu Burak Yörük, trafikte tartıştığı otobüs şoförüne saldırdı. Olay yerine gelen polisler oyuncuyu güçlükle sakinleştirip aracına bindirirken o anlarda an be an kaydedildi. Baraj ve Aşk Mantık İntikam gibi dizilerde başrol oynayan ve yeni sezonda Bir Yaz Dizisi adlı yapımda rol alacak olan Burak Yörük trafikte olay çıkardı. Arkadaşıyla seyir halinde olan oyuncu tartıştığı bir İ E T T şoförüne saldırdı. Bilinmeyen bir nedenden dolayı yaşanan tartışmada öfkelenen oyuncu direksiyon başındaki şoföre yumruklarla saldırdı. Küfürlerin havada uçuştuğu anlarda olay yerine gelen emniyet görevlileri ise genç oyuncuyu güçlükle sakinleştirdi. Saldırıya uğrayan otobüs şoförü ise oyuncudan şikayetçi olduğunu söyledi. Polisin tutmasına rağmen sinirlerine hakim olamayan oyuncu otobüsü yumruklamaya devam etti. O anlar otobüsün içindeki bir yolcu tarafından an be an kayda alınırken şoförün şikayetçiyim demesine rağmen Burak Yörük'ün polisler tarafından herhangi bir işlem yapılmadan aracına bindirilerek gönderilmesi ise tepki çekti.